Arkadaşlar hoş geldiniz. F C yirmi altıdayım. Fener Galatasaray maçından sonra beğenileriniz geldi. Bayağı e, hoşuma gitti bu. Gerçekten beğenen beğenmeyen herkese teşekkür ederim. İşte ardından e, Cuma günü oynanan Galatasaray e, Samsunspor maçı ve Cumartesi oynanan Başakşehir Fener maçını e, yaptık. E, yani çektim bu videoyu da, onları da çektim ve yayınladım. E, şimdi bir de e, dört büyükleri tabii yapacağımı düşündüm. Beşiktaş'ı da yapacağım. E, Trabzonspor da Göztepe ile oynuyor. Göztepe'nin evinde. Her, yine aynı, her şey aynı. Değişen bir şey yok. Takımlar da bu şekilde dört iki üç bir e, geniş oynuyor Trabzon. Göztepe dört üç dört bir iki ile oynuyor. üç defans oynuyor. iki forvet oynuyor. Yani e, bu biraz sıkıntı gibi ama bakacağız, göreceğiz. Şimdi başlatalım. Hiç e, çok böyle konuşmadan başlatalım. Bakalım neler olacak. Trabzon çok iyi gidiyor.
Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız.
Gerçekten ligde çok iyi gidiyor.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
E, Göztepe'de e, basit bir takım değil.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Her daim e, etkisini göstermiş bir e, takımdır Göztepe.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Anadolu takımlarında en etkili takımlardan bir tanesi.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Haliyle yine diğer bir Anadolu takımı olan Trabzonspor'da gerçekten e, önemli, çok önemli bir takım.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Göztepe Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Çok iyi gidiyorlar. Çok iyi bir ivme yakaladılar.
Teşekkürler Özkan.
Çok güzel gidiyorlar.
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Geç şunu. Köşe vuruşu kullanıyor şu an Trabzon.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bakalım neler yapacaklar. Onuachu var. Forvet'te e, tam bir kapacı.
Göztepe topu rakibinden kapıyor.
Yani e, dikkat edilmesi gereken, yan toplarda dikkat edilmesi gereken bir kişi. Gerçekten e, önemli.
Havadan iyi bir top gönderdi.
Oo, çok güzel.
Tehlike olabilir.
Trabzon iyi saldırıyor şu an.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Wagner. Onuachu. Felipe. Wagner. Değil mi o? Wagner aynen. Zubkov.
Şimdi aradan gönderdi.
Orta açarlarsa sıkıntı.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Aha Onuachu.
Şut pozisyonunda ve top ağlarda.
Oo, offside yok mu? Yok. Onuachu attı.
Maç başlar başlamaz golü buldular.
Onuachu döndü attı. Daha birinci şut birinci gol.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz.
Daha güzel goldü yani.
Son derece etkili bir verkaç yaparak ilerliyorlar.
Trabzon daha erken de golü buldu.
Devamında topu alan oyuncu alçaktan, yerden sert bir vuruşla kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor. Çok güzel bir gol.
Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Zubkov. Trabzon üçüncü, e, Galatasaray birinci ve Fener ikinci.
Top oyun alanının dışında. Göztepe taç atışı kullanacak.
Yani bu şu arasında acayip bir çekişmeye geçecek gibi duruyor ki öyle olmasını isterim şahsen. Yani e, gerçekten ligde bir heyecan olması lazım. Yani heyecan olmadı mı ya da belli bir, bir tane takım farkı açtığı zaman tadı çıkmıyor.
Topu içeri ortalamayı düşünebilir.
Önemsemiyorsunuz. Yani onun için arada fazla bir puan farkının olmayıp şampiyonluk e, şeyine girmeleri, yarışına girmeleri benim için çok güzel oluyor gerçekten.
Topu havalandırarak gönderdi.
Daha zevkli oluyor.
Havadan tehlike yaratabilecek bir top.
Bakalım neler yaşayacağız ilerleyen zamanlarda, göreceğiz.
İyi gördü.
Ama Göztepe e, basit bir takım değil e, katiyen e, seyir şeyle, taraftarıyla, e, işte stadının ambiyansıyla, her şeyle gerçekten e, çok önemli bir taraftar ve önemli bir takım.
Ve bu pasın geçmesini engelliyor.
Basit bir takım değil.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
E, zor bir takımdır. Ama Trabzon'da tabii bu ligi e, şu anda iyi götüren bir takım.
Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti.
Bakalım pazar günü ne yaşanacak bu maçta. Pazar günü diye bir aynen pazar günü pazar günü aynen.
Deniz.
Pazar günü yirmide olması lazım.
Beraberlik golünü getirecek boşluğu paslarla açmaya çalışıyorlar.
Şu anda bir sıfır yeniyor. Trabzon genelde bastırıyor ama o baba Göztepe de geliyor.
Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı.
İki forvet olması onu biraz avantaj kılıyor ama üç defans olması gerçekten böyle mi oynuyor bilmiyorum.
Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar.
Ee, böyle de oynayabilir bilmiyorum ama e, üç defans olması biraz sıkıntı. Yanlardan çok top yer.
Ve ince bir ara pası gönderdi.
Oo, çok güzel. Gol mü?
Bu şutu kurtarmayı başarıyor.
Değil. Onana kurtardı.
Beraberliği sağlamak adına bu korner önemli bir fırsat.
Hadi canım.
Kornerden gelen topa kafayı vurdu ama az farkla kaçırdı.
Güzel güzel.
Gole çok yaklaştı. Top direğin hemen üzerinden çıktı.
Maç çekişmeli gidiyor. Güzel. Fener maçı bir bir bitti. Galatasaray maçı iki sıfır bitti diye biliyorum. Oyunda tabii.
Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar.
Öyle hatırlıyorum. Ee, yani bakacağız.
Topu kontrol ederek sürenin akmasını sağlıyorlar.
<laughs> Sonuçlar benzer mi benzemez mi? Onunla ilgili e, bir şeyim yok zaten.
Savic,
E, düşüncem yok. Yok medyumlar gibi böyle kart çekip işte e, kaç olduğunu e, tahmin etmek gibi bir <laughs> niyetim yok.
Okay Yokuşlu,
Sadece e, Gal- Fener Galatasaray maçında gerçekten dikkatinizi çektiği için böyle bir şey yapayım dedim. Benim de hoşuma gidiyor. Gitmiyor değil. Güzel oluyor. Güzel videolar oluyor. Size içerik yapmak benim de hoşuma gidiyor. Bu ayrıyetten bu videoyu arkadaşlar e, beğenirseniz e, ve abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim.
Juan.
Yorumlarınızı eksik etmeyin.
Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Kendi e, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu bir futbol şeyi değil, programı değil belki ama oyun olarak e, bakın.
Juan en doğru anda araya girdi.
Oyunda nasıl olduğuna bakın. Gerçek değilsiniz, gerçek e, durumuna bakmayıp oyunda olana bakabilirsiniz.
Nwakaeme
Nwakaeme çok ya zamanında en sevdiğim futbolculardan bir tanesiydi Trabzon'da.
şimdi dribling yeteneğini sergiliyor.
Yani zamanında Galatasaray'da olsaydı çok istedim Galatasaray'da olmasını.
Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor.
Bir bu bir de Edin Visca çok seviyordum.
Ve top dışarıda. Taç atışını Trabzonspor kullanacak.
Wagner verecek yana. Offside.
Yardımcı hakemin işaretiyle offside kararı geldi.
Vallahi Göztepe saldırdı. Gol, Pascal gol atıyordu. Trabzon da attı ama yani Göztepe saldırıyor.
Bu pası kesti ve topu kazandı.
İyi saldırıyor.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Her an atabilir Göztepe. Bak arayı gördü ama ah atmadı bak.
Deniz.
Atsa direkt indirecek.
Topu havadan göndermeyi tercih etti.
Çen.
Beraberlik golünü ararken sabırlı davranıyorlar.
Offside değil mi?
Ve şimdi topun hakimiyeti rakip takıma geçiyor.
Değilmiş. Orta sahada yakaladılar. Tehlikeli. Gitse
Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor.
ilk yarı bir sıfır bitecek gibi. İkinci yarı bakalım ne olacak? Merak içerisindeyim. Yani Trabzon gelebilecek mi?
Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar.
Oo dedim ama ikinci gol geliyor mu acaba?
Güzel bir düşünce.
O girdi.
Yakın mesafeden vurabilir.
Çekti. Bayağı hareketler
Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
ver yana, verecek oraya. Orta açacak. Ama onu aç içeride değil.
Ortayı düşürebilir.
Değil.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Trabzonspor topu kaybetti.
Evet, ilk yarı bir sıfır Trabzon'un önde olmasıyla bitti.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Soyunma odasına bir sıfır gitti Trabzon. Onuachu'nun golüyle.
Takımlar ikinci yarıya başlıyor. Trabzonspor rakibine karşı bir gollük avantaja sahip.
Yani seçkin e, en üst seviyede, efsanede arkadaşlar biliyorsunuz. Efsanede olduğu için e, bakayım, devam devam hadi gidiyor.
Nwakaeme kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Kendileri daha paslı oynuyor bu oyunu.
Kaleci herkesten önce davrandı ve bu topu kontrol etti.
İşte çok faul olmuyor da. Çok ilginçtir. Çok dikkatli oynuyorlar. Çok paslı oynuyorlar. Dünya klası bir tık daha böyle aksiyonlu oluyor ama dünya klası da yani ee, tam da o da ne yaptığından verdi adama, tatmin etmiyor.
Göztepe topu kaybetti.
Efsane en iyisi. Efsane de oynasın diye düşündüm.
Mustafa Eskihellaç.
En üst seviyesi. Tabi özgün modda da biraz düşürdüm e, özellikleri.
Mustafa Eskihellaç.
Daha böyle gerçekçiliğe şey yapsın diye.
Nwakaeme. Seri şekilde paslaşarak rakip savunma şut fırsatı.
Oo, oo.
Kaleci inanılmaz kurtardı.
Bu kaleci Lis gerçekten çok iyi. Ben seviyorum. Lis gerçekten iyi bir kaleci. Çok motive olduğunda yemiyor yani.
Korneri uzun kullanıyor.
Acayip bir adam. Çok güzel bir kaleci. Ben seviyorum yani Lis'i gerçekten.
Ve bu fırsattan faydalanamadılar.
Nwakaeme açar bir orta.
Rakibinden sıyrılıyor.
Jabov, Wagner, Zubkov. Ver içeri. İçeri girecekler. Verceko bir daha. Onuachu dönecek mi?
Onuachu.
Dönemedi.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Oo, çok güzel içe pas.
Mutlak bir fırsat.
Lan oğlum dön. Dönüp atsa gol. Aynı Onuachu gibi. Bak geri döndüler yine bak. Boşa geri dön. Bak bak geri döndüler.
Etkili bir pas olabilir.
Dönse atsa gol ha. Çok pastı ya. Yani efsane de çok aha.
Ceza sahasını ortaladı.
Oo olmadı. Ya çok paslı oynuyor.
Ve top oyun alanını terk ediyor.
Şeyde e, efsanede gerçekten çok aşırı paslaşma oluyor.
Korner kullanılacak. Ceza sahasına doğru kullandı. Topu uzaklaştırdı ama topun gittiği noktada rakipleri var.
Oy, yine Onuachu. Onuachu.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Abi vuruyor ya. Çok iyi vuruyor. Yalan yok ya. Vur ya uzaktan.
Ve Savic topla buluşuyor. Nwakaeme.
Aha.
Müsait pozisyon.
Atar.
Bir gol daha buldu. Bugün attığı ikinci gol bu.
Onuachu yine coşturuyor.
Aslında bu golün geleceğini hissettik diyebiliriz. Nefis paslaşarak rakiplerinin başını döndürdüler. Ve en sonunda da temiz bir vuruşla golü attılar.
iki sıfır. Göztepe iki sıfır. Olabilecek bir skor. Ama Göztepe tabii bu kadar ee, şey rahat bırakmaz. Emin olun yani. Göztepe iyi bir takım. Ee, sağlam ayakları var.
Ceza sahasında topu kapıyor.
Kötü ayakları yok yani. Ee, gerçekten kolay olmayacak Trabzon'un işi.
Onuachu. Nwakaeme.
Zor bir deplasmana gidiyor.
Batago. Onuachu.
Onu aç. Bakayım'a gidiyor ama atamıyor, atmadı. Bir değişiklik yapmadılar çok.
İleride sabırlı paslarla tehlike yaratmak istiyorlar.
Hata hiç yapmadılar.
Arka arkaya paslaşarak savunmanın çizgisini bozmaya çalışıyorlar.
Batago. Arka arkaya pas yapıyorlar.
Paslaşmaları görüyor musun? Devamlı paslaşma bak, devamlı. Hep pas, hep pas.
Savic. Onuachu. Ve bu pasın geçmesini engelliyor.
Kaybetti. Göster bir gol atsa iyi olurdu aslında da.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Toparlardı belki. Ya, tahminim üç defans o olayı şey yapıyor.
Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor.
Acaba gerçekten üç defans mı oynuyorlar bilmiyorum.
Havadan göndermeyi denedi.
Sanki Galatasaray maçında üç defans oynamadılar, öyle hatırlıyorum. Aha geliyor.
Farkı indirme umuduyla sabırlı bir şekilde pas yapıyorlar. Kaleci herhangi bir tehlike görmeyince çıktı ve aldı.
Haydi lan. Kaybetti. Onuachu gidemez. O imkanı yok gidemez. Hani düz koşu yapamaz o kolay kolay da.
Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar.
Yani belki Göztepe top kazanırsa dedim ve kazandı.
Trabzonspor top kaybı yapıyor.
Alırlar belki bir gol atarlar ama
Heliton.
Ver aşağı.
Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı.
Hep, hep takımlar kenardan gidiyor. Ben çözemedim yani.
Juan.
Bu oyunda Türkiye, yani Süper Lig'deki bütün takımlar hep kenarlara, hep kenarlara gidiyor.
Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Ver aşağı. Çok güzeldi ama olmadı.
Göztepe topu kontrol edemedi. Son bölümde topa sahip olmak istiyorlar ve artık son düdüğü bekliyorlar.
Yani bu şekilde biter. Belki bir gol olur. Belki.
Onuachu. Kanattaki boşluk Trabzonspor için bir fırsat olabilir.
Zubkov iyi gidiyor. Bak, ooo, Zubkov harbiden iyi. Bakalım orta çekecek mi?
Şimdi bir orta fırsatı.
Onu aç döner atarsa aha Zubkov geçemedi.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Deniz Bekiroğlu devam. Deniz de yine.
Deniz.
Ver uca. Diğer uca. Lan gidiyordu ne güzel adam ya.
Ahmet Yıldız.
Aslında yani efsane de bunların olması lazım. Düşünmesi lazım ya. Bu kadar da kötü olmaması lazım ya.
Deniz.
Ya zaten F C yirmi altıda arkadaşlar e, gerçekten şey Anadolu takımlar çok kötü yapmışlar.
Rakibini geçmeyi başardı.
Yani ben Gençler Birliği kariyeri açtığımda işte e, ufak bir destek yaptım takıma.
Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor.
Bütün hepsini yendim.
Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale.
Anasını ağlattım yani çoğunun. Hep fazla fazla üç dört fazla atıyorsun.
Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Çok kötü.
Gerçekten iki takım da çok dikkatsiz.
Bir yerden sonra çöküyor. Direkt takım çöküyor. Yani bu maç iki sıfır biter bence. Ben öyle düşünüyorum. Şu an gidişat o.
Batagov.
Çok gol olacağını zannetmiyorum. Belki şu iki ataktan bir ataktan birisi gol olursa o da artı bir verir.
Trabzonspor topu kaybetti.
Bir yani.
Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor.
Türkiye'de artı bir ne zaman gözükmüş ki ya? Ben merak ediyorum. Bir var zaten beş dakika sürüyor ya.
Bokele.
beş dakika bir var adam şey yapıyor. Neyse.
Ve maç bitiyor.
Maç iki sıfır bitti arkadaşlar.
Trabzonspor kazanarak üç puan alıyor.
Trabzonspor Göztepe'nin Göztepe karşısında yendi.
Net bir şekilde kazanmayı en çok isteyen taraf onlardı.
Göztepe'nin evinde yendi.
Rakiplerine iki gol fark.
Ee, güzel goller. İki gol de Onuachu'dan geldi. Göztepe tabii ki üç defans oynadığı için çok açık verdi bence sağ ve soldan ama e, iki forvette de tehdit oluşturdu. Bakalım e, <laughs> pazar günü nasıl bir maç göreceğiz. E, o da o zaman görürüz. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.